Bu modellerden siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
AK Parti Konya Milletvekili Halil Etyemez, AK Parti İl Başkanlığı'nda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Sözlerine Yunanistan hükümetinin Batı Trakya'daki Müslümanlara yönelik skandal kararını kınayarak başlayan Etyemez, "İslamofobi insanlık suçudur," dedi.
Batı Trakya'daki Türk azınlık ilkokullarında okuyan öğrencilerin ve öğretmenlerin dini vecibelerini yapmak üzere yerine getirmelerini engelleyici bir karar almıştır. Bunların almış olduğu kararın kabul edilemez olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. İslamofobinin içerisinde ırkçı yaklaşımların bütün insanlığa karşı yapılmış aykırı bir davranış olduğunu, ırkçılığın bir insanlık suçu olduğunu buradan ifade ediyor. Uygulamaların içerisinde bulunan hem insanlara hem de yöneticileri buradan kınıyorum.
AK Parti hükümetiyle Konya'ya önemli yatırımlar yapıldığına dikkati çeken Etyemez, özellikle ağaçlandırma ve su projelerinin devam ettiğini belirtti.
Konya'da tarım, orman, su alanında son 18 yılda toplam 31 milyar yatırım yapılmış, destek verilmiştir. Konya'ya verilen tarımsal destek ödemeleri 18 yılda 6 kat artırılmıştır. Sulama alanında 12 milyar TL'lik yatırımımızla 283 tesis gerçekleştirmişiz. Şu anda devam eden 7 barajımız, 4 göletimiz, 21 sulama tesisimiz var. 15 baraj ve 7 gölet, 33 sulama tesisinin de proje çalışmaları devam ediyor.
Dünyanın en önemli sorunlarından biri de iklim değişikliğidir diyen Halil Etyemez, kuraklığa karşı mücadeleyi sürdüreceklerinin altını çizdi. Suya göre tarım modeli için uğraşıyoruz, dedi.
Kuraklık bölgelerde daha az su tüketen ve geliri olan çok su tüketen bitkiden vazgeçip daha az su tüketen bitkilere yönelilmesi gerektiğini de buradan ifade ediyorum. Suyun tasarruflu kullanılması için kapalı sulama sistemlerini de öncelikli olarak zaten Cumhurbaşkanımız da ifade etmişti. Her ortamda da bunu dile getiriyoruz. Yani tasarruflu yöntemlerin kullanılması ve projelerin yapılmasını, basınçlı sulama sistemlerini önemsiyor ve vurgu yapıyoruz ve teşvik ediyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama yılının 1 Ekim Cuma günü başlayacağını da hatırlatan AK Parti Konya Milletvekili Halil Etyemez, milletimizin refahını artıracak önemli kanunları yasalaştıracağız diye konuştu.
27. dönem yasama, 4. yasama yılında toplam 81 kanun çıkmış. Bunlardan 55'i uluslararası sözleşme, geri kalanı halkımıza dönük, ülkemizin bir takım hizmetlerinin yapılmasına dönük kanunlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde istikametimizde milletimize birlikte olarak çalışmalarımızı, milletimize hizmetini yürütmekteyiz.